İlk soykırım diye anılan hadiseyi biraz anlatır mısınız? Yani nerede oluyor, kim yapıyor? Türkiye ile bağlantısı nedir?
Şimdi Avrupa'da tabii çok değişik asırlarda yapılan soykırımları var. Ee, ancak bilhassa benim yani biraz yakından tanıdığım Fransa tarihine az da olsa ilgide duydum hocam.
Hı hı.
yedi yıl kaldığım süreci zarfında.
Ya Cezayir.
Yok, bizzat Fransa'da Fransa'nın Fransızların Fransızlara e, yaptığı bir e, soykırımından Fransızlar bahsediyor.
Allah Allah. Bilmiyorum.
Yani kitaplar var.
Hı.
La Génocide Franco-Française diye.
Hı.
Fransızın Fransızı e, e, soykırıma uğratması.
Soykırımı.
İhtilal esnasında Fransa'nın batısında hala o bölgede on dört Temmuz yani Cumhuriyet Bayramı olarak pek kutlanmıyor.
Ha.
E, çünkü kaynakların verdiği en düşük rakam elli bin, beş yüz bine kadar rakam veriliyor. Batı Fransa'da e, bir bölge, e, Nantes şehrine yakın, Bordeaux ile Nantes arasında e, Cholet merkezi şu anda, orada bir büyük şehir var Cholet diye.
Hı.
Bu şehirde ve çevresinde halk kiliseye ve krala bağlı. Bu insanları ihtilal orduları öyle bir basıyor. İhtilal orduları komutanı diyor ki bu bölge Vendée Vengé, yani intikam alınmış Vande.
Hmm.
Hmm.
Bir karış toprak yok ki buraya bir Vandeli gömmemiş olalım diyor. La Loire Nehri akıyor orada. Ceset akıyor aylarca nehir. Yani ihtilal orduları düzleyip geçiyorlar. Ve Fransa devleti hala özür dilemiyor bu oradaki işlenen katliamdan. E, Resmi kaynaklarda bile zaten Fransız ihtilalinde yaklaşık bir buçuk milyon insan öldüğü söyleniyor.
Evet.
Yazılıyor yani. Şimdi bu Fransa'daki olay Avrupa tarihinde herhalde örneği pek bu anlamda yok. Yani çünkü hem kendi insanı ve kendi insanı sırf merkezi idareyi kabul etmiyor diye o dönemde de başkaları da var. Sadece Vandeliler değil, ihtilal ordularını, ihtilali kabullenmeyen Almanya'ya sığınıyorlar. on bin kişi adına bizim Viyana sefirimize de bir müracaatta bulunuyorlar. Osmanlı bizi alsın, adalara yerleştirsin, Balkanlara yerleştirsin ve biz dört bin kişi eli silahlı insanımızı Osmanlı Devleti'ne Fransa'ya karşı bile kullanacağı şekilde vereceğiz diye.
Allah Allah.
Çok uzunca bir belgeydi. Yani
Aa, çok enteresan.
bin yedi yüz doksanlarda yazılmış bir belge.
Evet.
Bu belgeyi biz yayınlayınca epeyce bir gürültü koptu tabii. Yani <laughs> Fransa'da olamaz böyle bir şey dediler. Özellikle bu milliyetçi kesim falan. Biz dediler yani Türklerden, Osmanlılardan asla yardım beklemeyiz diye.
Tabii hiç beklemezsiniz.
Ama ben şimdi bu Avrupa Birliği'nin kuruluşunun ellinci yılı vesilesiyle Le Figaro'da bir tane enfografik, yani bilgi harita şeklinde, grafik şeklinde bir haber vardı. Onu okuduğumda Birinci Dünya Savaşı'nda on bir milyon, İkinci Dünya Savaşı'nda da altmış milyon insan öldü.
Hmm.
altmış milyon.
altmış milyon.
Evet.
Evet.
Hocam tarihteki bütün savaşlarda ölen insan sayısı İkinci Dünya Savaşı'ndan azdır.
Ee,
Bir
Evet.
müsaadenizle kısa bir keseceğim ve bir mesaj geldi. Şehrazat Sevinç Tevs.
Denmeyelim.
Ha, evet.
Şehrazat Hanım kızı. Ee, annemin konusu geçmiş, merak ettim. Konu nasıl valideme geldi? Söyleyeyim efendim. Ee, bir kanaatimi söylemiştim. Türkiye'de benim görüşüme, zevkime göre caz okuyan, yani cazı layıkıyla, hoca da katılmıştı evet, cazı layıkıyla okuyan hanımlar arasında tabii iki isim vardır.
Ben de katılıyorum.
Biri Sevinç Tevs, biri Alter Altman demiştim. Yani o şekilde geçmişti. Hoca da ah canım ne güzeldi demişti. Annem yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş altıda vefat etti. Cevdet Çağla öz dayıdır. Benim de büyük dayımdır. Kuzen değil. Annemin büyük atası da anneannem tarafından Hammamizade İsmail Dede Efendi. Bilginize sevgiler efendim, çok teşekkürler. Evet, şuradan biliyorum Cevdet Bey'in e, bağlantısını, akrabalığını.
Akraba.
Cevdet Bey ve kız kardeşi Mebruke Hanım rahmetli. Ee, anneniz rahatsızken o arada biz çok sık görüşürdük. Fahir Hanım'ların evinde haftanın iki günü falan Cevdet amcayla.
Hmm.
İşte Sevinç hasta, üzgünüz falan derlerdi. Oradan biliyorum efendim. Allah rahmet eylesin. Yani konunun Afrika ve Osmanlı İmparatorluğu'ndan <laughs> Sevinç Tevs'e gelmesi bu. Bu programda hep oradan oraya atlıyoruz biz. Ama bir e, Yahudi şarkısı çaldık. Şeyin aslını, Memleketim şarkısının Alper Alpman'ın okudu. Sonra ben tekrar söyleyeyim. E, iki cazcı, caz okuyan iki hanım vardır benim için dedim Türkiye'de. Biri Sevinç Tevs'tir, biri Alper Alpman'dır dedim. Nurhan Hoca da evet dedi. Bahis efendim böyle geçti. Hocam, aa, fakat hanımefendi teşekkür ederiz efendim alakanıza. Hocam size üç tane soru var. Sorular enteresan. Somaliler kendilerine Arap demekte ısrarlı. Niçin Arap diyorlar diyorlar. Kim sormuş? Mustafa Aslanbay sormuşlar. Evet Sayın Büyükelçim.
Somaliler e, Araplarla belli bir ırk olarak karışmaları tabii ki bin yıllık bir dönemleri var en az. Mümkün. Ancak bu birebir Somaliler Arap değil.
Hı.
Konuştukları dil Arapça değil. Ee, yani onlar bir Arap ırkından gelen insanlar değil. Ancak kültürel anlamda e, kendilerini o kültür coğrafyasından hissetmeleri.
Hmm.
Yoksa Somaliler tamamen Afrikalı bir kavim.
Fakat karışmamışlar mı hiç?
Karışma tabii ki var. Aslında Yemen'e çok yakın zaten. E, ister istemez zaten Somalilerdeki açık tenlilik biraz melez bir ırk olduklarını gösteriyor.
Hı hı.
Ancak Somali dili e, tamamen o bölgeye ait yerel bir dil. E, Af- Arapça değil. Ya ben
Bir soru daha. Yani Mustafa Bey'in soruları bunlar. Varsangali Sultanlığı nedir? Acura İmparatorluğu nedir?
Yani orada Tacura bir şehri var. Bir Libya'da var. Bir de e, imparatorluk değil de bunlar oradaki yerel bir güç.
Hmm.
Şimdi Mahmut Nedim Akbilek e, Yemen hatıralarında Yemen'in bir kasabasında yüz yirmi beş tane sultan var diyor.
<laughs>
Öyle sultan ya.
Yani bizim Anadolu'yla mukayese ediyor, bizim muhtarların mukabili diyor.
Bir kasabada.
Çok güzel.
Buyurun. <laughs> Yani Tacura orada bir kasaba, yani Aden Körfezi kenarında Berbera, Tacura, Zeyla, en önemlileri Zeyla'ydı.
Hmm.
Çok güzel bir cevap.
Çok e, bu soruyu soran genç on altı yaşındaymış.
Ay ne güzel.
Ha, maşallah.
Nasıl kendimi geliştirebilirim? Her şeyi öğrenmek istiyorum.
Ah canım.
Ben mirasa sahip çıkacağım diyor.
İyi.
Maşallah çok güzel. Ee, bu sorular.
Bir şey daha sormuş. Sudan'da Türkler neden tüm milli, Sudan'da Türkler için neden diğerlerinin aksine hoşgörü var diyorlar. Hakikaten bizi severler.
Tabii şimdi e, Sudan e, bizimle on dokuzuncu yüzyılda daha çok, yani halk Türkleri tanıdı.
Hmm.
Dediğim gibi Habeş eyaleti e, Mısır'ın Port Said'den Sevakin, e, Masava, e, Asap ve Zeyla şeklinde sahil şehirlerinde uzanıyordu. İçeriye girişleri on dokuzuncu yüzyıl tanıdılar. altmış yıllık bir birliktelik var ve çok kısa sürdü.